Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm hemşerim.
Aleykümselam.
Serkan Kahraman'a bakmıştım. Doğru yerde miyim acaba?
Doğru yerdesiniz. Kim geldi diyelim?
Levent Akıncı diyeyim.
Bir saniye.
Bir zahmet.
E, Serkan Bey, Levent Akıncı isimli birisi geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Tamam. Peki gönderiyorum. Birinci katta sizi bekliyor.
Eyvallah, sağ olasın.
Vay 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 vay. Hangi dağda kurt öldü Levent abim, sen gelir miydin buralara?
Doğru söylüyorsun Serkan kardeş. Dünya işlerinden dostları unutur olduk. Ve artık emekliyiz.
Hayırlısı olsun.
Acısını çıkartırız elbet.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Darısı bizim başımıza. Ayakta kaldın. Hadi içeri geçelim.
Hadi buyur.
Levent abim bir çay içeriz değil mi?
Zahmet etme ya.
Ne zahmeti Levent abim. Açsan yemek söyleyeyim.
Yok tokum, sağ olasın. Sen iki tavşan kanı çay söyle yeter.
Oğlum iki tane çay lütfen. Ee, emeklilik nasıl gidiyor?
Ne yalan söyleyeyim, hiç umduğum gibi değil. Daha şimdiden sıkıldım. Yengenle kavga ettik.
İyisi mi sen kendine bir uğraş bul. İlk zamanlar böyle geçer ama zamanla alışırsın. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Senin gibi çalışkan adamın emekli olması çok büyük bir kayıp.
Estağfurullah. Dur gençlerin önünü açalım. Zaten işsizlik aldı başını gidiyor. Sokakların başlarında gençler, kahve köşelerinde aylak aylak. Çok üzülüyorum, çok.
Tam tersi. Eleman sıkıntısı var ülkede.
Ya bari sen yapma. İşçinin hakkını ver, bak nasıl buluyorsun. Millet işsiz ya.
Abi onların çalışmaya niyeti yok. Armut piş ağzıma düş. Bize beş tane eleman lazım. Üç aydır eleman bulamıyoruz. Evet. Tamam, gönderin gelsin. Abi görüşme için bir eleman gelmiş. İki dakika bana müsaade eder misin? Bir görüşüp geleyim.
Burada görüş canım, biz yabancı değiliz. Bak gördün mü? Millet iş arıyor demedi mi ben sana?
Hadi çayları soğutmayalım.
Evet.
Biz de eleman arıyoruz. İnşallah olur.
Serkan Bey mi?
Evet delikanlı, gel otur.
Merhaba.
Merhaba. Daha önce ne iş yaptın? Nerelerde çalıştın?
Daha önce çalışmak kısmet uy- olmadı, şartlar uymadı.
Ne mezunusun?
Lise.
Yani liseden beri çalışmıyor musun?
Dedim ya, kısmet olmadı.
Herhangi bir vasfın, sanatın var mı?
Yok.
Neyse, vasıfsız olarak başlarsın, biz sana yardımcı oluruz.
Çalışma şartları maaş nasıl?
Sabah sekiz işbaşı, akşam altı paydos. Cumartesi yarım gün. Asgari ücret tabii ki.
Aa, olmadı şimdi.
Hayırdır, ne olmadı?
Ben sabahları erken kalkamam. Yani dokuz buçuk olsa yetişirim. Bir de cumartesiler bana uymaz.
Genel müdürlük falan arıyorsun galiba.
Yani olabilir. İhtiyar, köylüsün ama adamdan anlıyorsun belli. Müdürlüğü düşünürüm. Bir denemiş olursunuz. Bir de araba verirseniz altıma hiç fena olmaz.
İyi de delikanlı, hop diye müdür olunmaz. Çekirdekten geleceksin. Pişeceksin. Zamanında vasıfsız olarak başlasaydın, şimdi müdür olmuştun.
O sizin dediğiniz kabiliyetsiz insanlara göredir. Zeki insan lep demeden leblebiyi anlar. Ben doğuştan kalifiye elemanım.
Hay ben senin gibi kalifiye elemanın. Gel bakayım.
Hop ağır ol babalık.
Ha? Bırak.
Siz benim gibi adamı zor bulursunuz. Anca böyle krolar gelir.
Sakin ol, sakin ol.
Ulan, ulan.